Dur bir an. Şöyle bir soluklan ve dinle. Ama bildiğin kulaklarınla değil. Çok daha derinden dinle. Şu etrafını saran, hani dünya dediğimiz o sessizlik, ya sadece bir yanılsamaysa?
Evet ya öyleyse.
Ya her şey ama bak her şey, bastığın topraktan en uzaktaki yıldıza dek durmaksızın konuşuyor, fısıldıyor, hatta kendi lisanıyla, bir lisanı hal ile haykırıyorsa?
İlginç bir bakış açısı.
Ya şu an gözünü diktiğin o nesne sadece cansız bir madde kümesi değil de içinde kainat sırrını taşıyan, kendi varlık bilmecesini çözmeye çalışan bir şeyse?
Hmm.
İşte bugün elimizde tek bir cümle var. Adeta bir anahtar gibi. Varlığın bu gizemli kapısını aralamak için kullanacağız. Bediuzzaman Said Nursi'nin Lemalar eserinden süzülmüş bir inci tanesi adeta.
Evet, o meşhur ifade. Mütefekkirane ve ciddi bir surette ibadet ve tesbih eden adam, mevcudatın hakikaten mevcut ve muhakkak olan ibadet ve tesbihatlarını bir derece keşfeder ve görür.
Aynen bu. Ve bu öyle basit bir cümle değil, değil mi? Bir idrak çağrısı gibi, sanki diyor ki, iç dünyanda bir şeyleri oynatırsan, dış dünya dediğin şeyin kendisi de oynamaya başlar.
Doğru frekansı yakalamak gibi, evet.
Eğer doğru frekansı tutturabilirsen, evrenin o gizli, o deruni müziğini duyabilirsin diyor adeta.
İşte bu derinlemesine sohbetimizde bu frekans neymiş, bu müzik nasıl duyulurmuş, biraz buna yakından bakacağız.
Evet, bu vecize gerçekten de hani yoğunlaştırılmış bir hikmet pınarı gibi. Birkaç kelimeye sığdırılmış ama içinde okyanuslar barındıran devasa bir iddia aslında.
Devasa bir iddia, doğru.
Yani varlığın sadece gördüğümüz yüzeyinden ibaret olmadığını, derinliklerinde aklımızın belki hemen kavrayamayacağı bir faaliyetin, bir zikrin, bir tesbihatın sürekli devam ettiğini söylüyor.
Ve en çarpıcı kısmı da insanın yani belirli bir içsel hazırlıkla bu faaliyeti görebileceğini iddia etmesi. Aynen öyle. Bu gerçekten de e, baş döndürücü bir fikir.
Baş döndürücü olduğu kadar belki ilk başta biraz kafa karıştırıcı da. O zaman ne yapalım? Bu şifreli haritanın izini sürelim bakalım. İlk kelimeler, ilk işaretler. Mütefekkirane ve ciddi bir surette. Sanki kapının şifresi bu iki kelimeyle başlıyor. Nedir bu mütefekkirane olmak? Sadece öylece düşünmek mi?
Yok, çok daha fazlası. Kökü fikir. Yani İslam düşünce geleneğindeki o merkezi kavram, tefekkür ile doğrudan bağlantılı. Bu zihnin böyle aylak aylak dolaşması değil.
Değil, anladım.
Aksine çok daha derinlemesine bir amacı olan bağlantılar kurarak yapılan bir düşünme eylemi bu. Varlığa, olaylara, hani o meşhur tabirle kainat kitabına sadece bakmak değil de onu okumaya çalışmak.
Okumaya çalışmak.
Evet, neden böyle? Bunun ardındaki sebep ne olabilir? Bu olay nereye bağlanır?
Gibi sorularla görünenin ötesindeki manayı, hikmeti arayan aktif bir zihin faaliyeti. Şey gibi düşünelim, bir bilim insanının deney sonuçlarını analiz etmesi gibi. Dikkatli, odaklanmış ve anlamaya yönelik bir çaba.
Anladım. Yani zihni olayların yüzeyinde böyle kaymaktan alıkoyup derinliklere demir atan bir çapa gibi adeta. Peki yanındaki ifade ciddi bir surette bu ne katıyor buna? Yani tefekkürün ciddi olması ne demek? Suratımızı asmak mı gerekiyor?
Yok canım, hayır, kesinlikle o değil. Buradaki ciddiyet, yapılan işe gösterilen özeni, samimiyeti, hani İslami terminolojideki karşılığıyla ihlası ve kararlılığı ifade ediyor.
Hmm, samimiyet ve kararlılık.
Evet, yani gelişi güzel değil, laubalice değil, tam bir adanmışlıkla, bütün benliğiyle yapılan bir yöneliş. Yaptığı işin hakkını vermek deriz ya, işte o. Tefekkürünü, ibadetini bir oyunmuş gibi değil de hayatının en merkezi, en önemli meselesi gibi ele almak.
Örnek verebilir misin?
Tabii, mesela bir cerrahın ameliyata girerkenki o müthiş konsantrasyonunu düşün. Ya da bir dağcının zirveye tırmanırkenki o tek noktaya odaklanması. İşte öyle bir şey. İçinde gevşekliğe, gösterişe, hani mış gibi yapmaya hiç yer olmayan saf, katıksız bir niyet hali.
Anlıyorum, anlıyorum. Demek ki ilk adım zihni derin düşünmeye, yani tefekküre, kalbi de samimi bir adanmışlığa, ciddiyete ayarlamak. Peki bu içsel hazırlık bizi nereye taşıyor? Cümle devam ediyor. İbadet ve tesbih eden adam. Kim bu kişi? Ne yapıyor tam olarak? İbadet ve tesbihten kasıt ne burada?
Şimdi ibadet en geniş anlamıyla kulluk demek. Yaratıcının emirlerine uymak, yasaklarından kaçınmak, namaz, oruç gibi hepimizin bildiği ritüeller tabii ki bunun önemli bir parçası.
Evet.
Tesbih ise yaratıcıyı her türlü eksiklikten, kusurdan uzak tutmak, onun mutlak mükemmelliğini, sanatının eşsizliğini dile getirmek ve bunu idrak etmek. Ama bu sadece dille Sübhanallah demekle sınırlı değil.
Değil mi? Daha geniş bir anlamı var gibi.
Kesinlikle kainattaki o baş döndürücü düzene bakmak, o incelikli sanata, mesela bir çiçeğin yapısındaki o kusursuz geometriye, bir galaksinin dönüşündeki o muazzam harmoniye bakıp hayran olmak, bütün bunları yaratıcının bir eseri olarak görmek ve takdir etmek de bir tesbihtir aslında.
Yani bir tür tanıklık ve hayranlık eylemi.
Aynen. Varlığı sanki devasa ilahi bir sanat sergisi gibi gezip her köşede sanatçının imzasını okumaya çalışmak. Bu da bir tesbih işte.
Ediliyor yoksa başka bir şey mi var?
O eden adam vurgusu önemli. Şeye işaret ediyor, sürekliliğe ve bilinçliliğe. Bu fiilleri, yani ibadeti ve tesbihi bir yaşam biçimi haline getirmiş, onları düzenli ve anlayarak, farkında olarak yapan kişi.
Yani bir alışkanlık gibi mi?
Alışkanlıktan öte, bir meleke belki.
Burada çok kritik bir nokta var. Bu eylemler, yani bahsettiğimiz gibi mütefekkirane ve ciddi bir şekilde yapılan ibadet ve tesbih, sadece yerine getirilmesi gereken bir görev değil. Aynı zamanda kişiyi dönüştüren bir süreç bu.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, nasıl düzenli antrenman kasları geliştirir, güçlendirirse, bu tür içsel pratikler de insanın algısını, duyarlılığını, manevi hassasiyetini arttırır, inceltir.
Ha, anladım.
Kişiyi, işte birazdan konuşacağımız o gizli, o batıni gerçekliği keşfetmeye ve görmeye hazırlayan bir dönüşüm süreci bu. Tıpkı bir sanatta ustalaşmanın veya bir alışkanlığın tekrarla kazanılması gibi, bu da ruhsal bir yetkinleşme süreci aslında.
Bu çok çarpıcı geldi bana. Yani içsel pratikler adeta bizim algı kapılarımızı temizliyor, açıyor, hassaslaştırıyor. Ve işte şimdi cümlenin belki de en can alıcı, modern zihin için belki de en meydan okuyucu kısmına geliyoruz.
Evet, o kısım.
Mevcudatın hakikaten mevcut ve muhakkak olan ibadet ve tesbihatlarını. Mevcudat, yani var olan her şey. Bir atomdan tut, bir kuasara kadar. Bir virüsten bir insana kadar. Bütün bunların hakikaten mevcut, yani gerçek, hayal olmayan ve muhakkak, yani şüphe götürmez kesin bir şekilde var olan ibadet ve tesbihatları. Şimdi bir dakika. Yani sadece biz insanlar değil, tüm varlıklar mı ibadet ve tesbih halinde? Bir taş nasıl tesbih eder? Bir nehir nasıl yaratıcıya kulluk eder yahu? Bu kulağa biraz şey gelmiyor mu, fantastik?
İşte tam bu noktada, evet alıştığımız o materyalist, sadece maddeci bakış açısının biraz dışına çıkmamız gerekiyor. Bu, İslam düşüncesinin ve özellikle Risale-i Nur'un kainat tasavvurunun, kozmolojisinin temel taşlarından biri.
Nedir o temel taş?
Bu anlayışa göre her varlık kendi yaratılış programı, yani fıtratı neyi gerektiriyorsa onu kusursuzca yaparak kendi varoluş gayesine hizmet ederek bir tür tesbih ve ibadet halindedir.
Hmm, fıtratının dediğini yapmak.
Aynen. Mesela bir nehrin akması evet, fiziksel olarak yer çekimi ve suyun özellikleriyle ilgili bir olay. Ama bu bakış açısıyla aynı zamanda nehrin kendisine verilen o akma görevini mükemmel bir şekilde yerine getirerek yaratıcının koyduğu kanuna boyun eğmesi, yani bir nevi ibadetidir. Ya da bir elmanın ağaçta büyümesi. Bu belirli kimyasal ve biyolojik süreçlerin sonucu tabii ki ama aynı zamanda elmanın kendi programına harfiyen uyarak adeta ben yaratıcımın emrine amadeyim, görevimi yapıyorum demesidir.
Çok ilginç. Yani fizikteki o şaşmaz kanunlar, biyolojideki o mükemmel işleyiş mekanizmaları, kimyadaki o hassas dengeler, bunlar aslında varlıkların kendi dilleriyle, kendi halleriyle yaptıkları birer tesbih mi oluyor bu bakış açısına göre?
Aynen öyle yorumlanabilir, evet.
Bu evrene sadece neden-sonuç ilişkileriyle işleyen mekanik bir sistem olarak değil, aynı zamanda her bir parçasının bir görevi, bir anlamı olduğu, büyük bir uyum içinde hareket eden canlı, manalı bir bütün olarak bakmaktır. Her varlığın hareketi, işleyişi, hatta sadece var olması bile kendi kabiliyetince, kendi lisanı halince bir zikirdir, bir tesbihtir.
Vay be!
İşte mevcudatın hakikaten mevcut ve muhakkak olan tesbihatı dediği şey bu. Gözümüzle belki görmüyoruz, kulağımızla duymuyoruz ama aklımızla ve özellikle arındırılmış, hassaslaşmış bir kalp ile hissedebileceğimiz, sezebileceğimiz evrensel bir koro, sürekli devam eden bir zikir hali.
Bu fikir tabii bizim modern bilimsel bakış açımızdan epey farklı, değil mi? Ama anladığım kadarıyla buradaki amaç dünyaya farklı bir gözlükle, farklı bir perspektiften bakmayı denemek. Peki bu derin tefekkür ve ciddi ibadet halindeki kişi bu evrensel koroyu, bu zikri ne yapıyor sonunda? Cümlenin sonuna geldik, bir derece keşfeder ve görür. Keşfeder, yani bir şeyin üzerindeki örtü kalkıyor gibi. Görür. Bu bildiğimiz şu iki gözümüzle görmek mi yoksa başka bir şey mi kastediliyor?
İşte o keşf kelimesi burada anahtar rolünde. Tasavvufta ve İslam düşünce geleneğinde keşf, bizim akıl yürüterek, mantıkla ulaştığımız bilgiden biraz farklı. Daha çok sezgisel, ilham yoluyla doğrudan kalbe doğan bir bilgi, bir açılış hali.
Nasıl yani? Biraz daha açar mısın?
Çözerek sonuca ulaşmak var. Bir de uzun süre üzerinde uğraştığın bir sorunun cevabının aniden sanki bir şimşek çakması gibi zihnine veya kalbine doğması var. İşte keşf biraz bu ikincisine benziyor. Akıl yürütmenin ötesinde kalbe gelen bir jeton düşme anı, bir aydınlanma.
Anladım.
İşte o bahsettiğimiz mütefekkirane ve ciddi ibadet ve tesbih hali, kişiyi bu türden sezgisel açılımlara, yani keşfe, daha yatkın, daha hazır hale getiriyor. Sanki ruhsal alıcılarının, antenlerinin hassasiyetini artırıyor.
Peki neden tamamını değil de bir derece keşfeder ve görür diyor? Bu sınırlama niye?
Hah, o bir derece ifadesi çok önemli. Hem insanın sınırlılığını, acizliğini gösteriyor, hem de bu manevi yolculuğun sonsuzluğunu ima ediyor bence. İnsan ne kadar yükselirse yükselsin, ne kadar derinleşirse derinleşsin, kainatın ve onun ardındaki mutlak hakikatlerin tamamını kuşatamaz, ihata edemez.
Doğru, kapasitemiz sınırlı.
Aynen. Bu keşif ve görme hali, kişinin manevi ve zihinsel derinliğine, samimiyetine, tefekkürünün gücüne göre değişen, artıp eksilebilen kademeli bir idrak seviyesi.
Bir okyanusun tamamını bir bardağa sığdıramazsın, değil mi? Ama o okyanustan bir damla alıp tadabilirsin. İşte bu bir derece o okyanustan alınan bir damla gibi. Vardığın o sonsuz zikir denizinden bir hisse almak, bir pay kapmak. Tam bir kavrayış değil belki ama o muazzam gerçekliğe doğru açılan bir pencere, aralanan bir kapı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan resim şu o zaman, derinlemesine samimi bir tefekkür ve kulluk bilinciyle yapılan ibadetler ve tesbihler, senin iç dünyanı öyle bir biçimlendiriyor, öyle bir dönüştürüyor ki, bu dönüşüm senin dış dünyaya yani kainata bakışını kökten değiştiriyor.
Evet.
Artık sadece maddi değil, maddenin ardındaki manayı, sadece hareketi değil, hareketin ardındaki o gizli zikri, tesbihi sezmeye, hatta bir derece görmeye başlıyorsun. Peki bu bizim için, şu an bizi dinleyen sıradan bir insan için ne anlama geliyor? Yani gündelik hayatımızda neyi değiştirir ki bu bakış açısı?
Aslında çok temel bir şeyi değiştirir, anlamı. Bak, gündelik hayatın koşturmacası içinde çoğu zaman etrafımızdaki dünyaya, varlıklara yabancılaşırız. Her şeyi çok sıradan, mekanik, hatta bazen anlamsız görmeye başlarız.
Evet, maalesef öyle oluyor.
İşte bu cümle bize diyor ki, hayır, dur bakalım, hiçbir şey anlamsız değil. Her varlık, her olay aslında ilahi bir senfoninin muazzam bir koronu parçası. Eğer sen kendi iç enstrümanını doğru akort edebilirsen, yani tefekkür ve ibadetle kalbini ve aklını arındırıp hassaslaştırırsan, bu evrensel senfoniyi duyabilirsin, ona katılabilirsin.
Vay canına.
Bu, dünyaya yepyeni bir gözle bakmak demek. Bir ağaca bakarken, bir kuşu dinlerken, hatta bir taşa dokunurken bile onların sadece fiziksel varlıklar olmadığını, aynı zamanda sürekli bir tesbih halinde, bir zikir halinde olduklarını hissetmek. Düşünsene.
Bu yalnızlık hissini de azaltır herhalde.
Kesinlikle varlığın bütünüyle derin bir bağ kurmanı sağlar. Karşılaştığın zorluklara bile belki daha farklı bir anlam yükleyebilirsin. Yani kısacası bu bakış açısı hayatı daha derin, daha anlamlı ve belki de daha huzurlu yaşamanın bir anahtarını sunuyor bize. O koşturmaca içinde sürekli kaçırdığımız o büyük koroya katılma imkanını hatırlatıyor.
Gerçekten de varlığa bambaşka bir kapı aralıyor bu düşünce. Bugün tek bir cümlenin izini sürerek, içsel adanmışlığın dışsal algıyı nasıl yeniden şekillendirebileceğini, tefekkürün ve samimi kulluğun, evrenin sessiz sandığımız o derin dilini nasıl fısıldayabileceğini anlamaya çalıştık.
Belki de dediğin gibi okyanustan bir damla alabildik sadece ama bir ışık sızdı sanki o kapıdan içeri.
Ve bu sızan ışık belki bir bizi son bir düşünceye davet ediyor. Ne dersin? Şöyle bir soruyla bitirebiliriz belki. Eğer mütefekkirane ve ciddi bir surette yapılan ibadet ve tefekkür, varlıkların o gizli tesbihatını bir derece keşfetmemizi sağlıyorsa, acaba hayatın başka alanlarında, mesela bilimde, sanatta, insan ilişkilerinde, hatta kendi potansiyelimizi gerçekleştirmede göstereceğimiz benzer bir adanmışlık, samimiyet ve derinlemesine tefekkür, hangi başka gizli hakikatlerin, hangi başka görünmeyen katmanların kapısını aralayabilir?
Evet.
Kendi dikkatini, samimiyetini ve o derin düşünceni yönelttiğin şeylerde, belki de henüz farkında bile olmadığın ne gibi tesbihatlar, ne gibi keşfedilmeyi bekleyen derinlikler yatıyor olabilir? Belki de asıl macera, işte bu sorunun cevabını kendi hayatımızda aramaktır. Ne dersin? Bunun üzerine biraz düşünmeye değmez mi?